Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Her sabah yatağımızı güzelce toplamalıyız. Anahtar, tornavida, siz diğer taraftan çekin.
Tamam Okan. Çekiyoruz, çekiyoruz.
Bu sefer de burası açıkta kaldı. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Herkese merhaba. Bugün burası ne kadar da kalabalık böyle.
Merhaba Okan. Biz inşaat alanında çalışıyorduk. Kamyon, kasan doldu. Teşekkürler ekskavatör. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Önündeki çukura dikkat et. Ne? Aa! Buldozer, sen iyi misin? Evet, buradan çıkmayı deneyeceğim. Çıkamıyorum. Çukur çok derin. Merak etme, biz seni çıkarırız. İpi tut.
Aha.
İşte bu da benim ipim.
Yeah!
Hazırım. Hadi beni buradan çıkartın. 3 dediğimde. 1, 2, 3. Seni çıkaracağım. Asıl ben çıkaracağım. Olacak. Dikkat edin. Ben çıkardım. Hayır, ben çıkardım. Ha? Bu sadece kepçe. Sanırım her şeyi berbat ettik. Eyvah! Kırıldı. Tamirciye gitmeliyiz. O bize yardım eder.
Anlaşıldı. Önce şu ipleri çözmeliyiz. İşte oldu. Kamyon, artık özgürsün.
Teşekkürler Okan.
Şimdi de sizi çözelim arkadaşlar. İşte çözdüm.
Teşekkürler Okan. Sonunda bitti.
Acele etme buldozer. Önce kepçenin yerine takmalıyız. Bir çekice ihtiyacım var.
Aha.
Hadi başlayalım. Sanırım bitti. Bir dene bakalım.
Yaşasın. Kepçem çalışıyor. Çok teşekkür ederiz.
Bir şey değil. İnşaat alanlarında çok dikkatli olmalısınız. İplerinizi alın ve çukurun etrafını örün.
Bekleyin. İnşaat araçlarının çok güce ihtiyacı var. Gelin de benden yakıt alın. Bu hiç fena olmaz. Sıradaki.
Kamyon sadece sen kaldın. İyi çalışmalar.
Güle güle. Kolay gelsin.
Wow.
Artık çukura kimse düşmez.